Peygamber Efendimizin konuşma şekli.
Peygamber Efendimiz etkileyici üslubu, hikmetli ve keskin hitabıyla tanınan bir insandı. Onun tebliği insanlar üzerinde çok büyük bir etki oluşturur, sohbetinden herkes çok büyük bir zevk alırdı. Sahabelerden bizlere aktarılan çeşitli rivayetler de onun bu özelliğini ortaya koyar. Bu konuda bazı aktarımlar şu şekildedir.
Allah Resulü insanların en belih, belagatli kimse, meramını tamamen noksansız ve güzel sözlerle anlatmaya muktedir olan, en düzgün konuşanı ve en tatlı sözlü olanıydı. O şöyle diyordu: Ben Arap'ın en fasihiyim. Hatasız olarak söyleyen, açık ve güzel konuşan. Hazreti Ayşe radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerini şöyle tarif eder. Allah Resulü çok veciz konuşurdu. Böyle konuşmasını kendisine Allah katından Cebrail getirmişti. Kısa cümleler içinde bütün maksatını yansıtırdı. Veciz sözlü cümleler söylerdi. Sözlerinde ne fazlalık ne de eksiklik bulunurdu. Kelimeleri bir ahenk içinde birbirini izler, sözcükleri arasında duraklar ve böylece dinleyenleri sözlerini belleyip ezberlerlerdi. Sesi gürdü ve tatlıydı. Gerektiğinde konuşurdu. Kötü laflar etmezdi. Hiddetli ve hiddetsiz anlarında nefsi için değil, Allah rızası için hep hakkı söylerdi. Güzel olmayan laflar edenlerden yüz çevirirdi. Kendisi sustuğunda huzurundakiler konuşurdu. Katında tartışma yapılmazdı. Sahabelerinin yüzlerine güler ve gülümserdi, onların konuştuklarını beğenir, dikkatle dinler, kendisini onlardan biri sayardı. Hazreti Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Mübarek kelamları seçkindi. Her işiten onu anlardı.
Hazreti Enes radıyallahu anh şunu bildirmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem halkın en latifecisi, hoş söz, şaka, mizah, sözle iltifat edeniydi.